Silah olarak kullanıyorlar mı sorusunu sormak istiyorum size. Ki cevabı da evet ama birazcık ayrıntısını sizden dinleyelim.
Evet. 2003 yılında hatırlarsınız Amerika Irak'ı işgal ettiğinde gazeteler, televizyonlar diyordu ki Amerikan ordusu Saddam'ın sarayına gidecek, efendim Merkez Bankası'na gidecek diye başlıklar geçiliyordu. Sonra Amerikan ordusu bir sürpriz yaptı. Ebu Garip adıyla ünlenen bir hapishaneye gitti, hapishane olarak.
Evet.
Orada Müslüman kadınlara, erkeklere tecavüz, köpeklere parçalatma. Oraya gitti. Orası bir müzeydi. Oranın iki özelliği vardı. Üstü müzeydi, altı da Mezopotamya'nın, Orta Doğu'nun ata tohumları doluydu. O müzedeki papirüs kağıtları, o antik çağa bütün belgeleri alıp Arizona'ya götürdüler.
Bütün ata tohumları oraya mı gitti?
Artık, evet götürdüler. Tohumlar da nereye gittiler biliyor musun? Tohumları da aldılar. Amerika'ya götürdüler ve Rockefeller Vakfı'na verdiler. Svalbard, Kıyamet Ambarı. Norveç'teydi değil mi? Oraya, bir adaya götürdüler. Geriye dönüyorum. Yıl 1950. Güney Asya'da binlerce çeşit pirinç tohumu var. Zannediyorum 190 bine kadar çıkıyor rakam hatırımda kaldığı kadar.
O kadar çok.
Orada 5000 kişinin çalıştığı bir enstitü kurdular. Kim? Rockefeller Vakfı.
Her şeyin arkasından onlar çıkıyor.
Ha, Rockefeller Vakfı Kissinger'ın aklı. Çünkü bu işlere en çok ilgilenen o. Ve orada bugün de o yüzlerce, binlerce çeşit pirinç 6 çeşide indirildi. GDO'suyla oynanarak. GDO, ben söylemiyorum. GDO'yu bulan bilim insanı şeytan diye tanımlıyor bunu. Şimdi baktığımızda eğer yeri gelmişken söyleyeyim. Pop K diye bir müzik grubu var Koreli, Güney Koreli.
Evet.
Kız çocuklarına benziyor. Güzel güzel kızlara benziyor. Hı hı. Oğlan çocuğudur onlar. Ama
Cinsiyetsizlik mi yaratılmak isteniyor?
o cinsiyetsizlik zaten X, Y sonra Z kuşağı deniyor ya. Hı hı. Bu İstanbul Sözleşmesi'nde de bir şey ettiler. Siz artık kızım, oğlum demeyin. Evladım deyin. Çünkü cinsiyeti toplum belirler diye abuk bir laf var. Bunu Polonya, Rusya bunlar çekildi.
Cinsiyeti...
Şimdi buradan bir şeye geleceğim. O üç çocuk, yani Pop K'nın üç mensubu da intihar etti. Onun. Çünkü Kore'de çok tüketilen bir şey vardır. Pirinç ve soyayı çok tüketirler Koreliler. Severim de Koreli, çok sayıda arkadaşım vardır. Bir de acıyı da çok yerler.
Biz falan acı mı yiyoruz? Bir profesör arkadaşımla Meksika'ya bir acı biber almaya gittik. Ölüm tehlikesi vardı üzerinde.
Evet, bazı sosların üstünde de kuru kafa işareti olur.
<laughs> Evet öyle. Ama aldı. Vallahi adam yedi onu. Ben dilimin ucuna sürdüm. Boncuk boncuk terledim.
Ben bir kere denedim, kalpten gidiyordum. Korkunç bir şey o.
Evet. Nefesimi kesiyordu az kalsın.
Evet, nefes alamıyorsunuz.
Evet. Şimdi dünyada 4 gıdanın özelliği, 5 tane. Modern buğday, pirinç, mısır, soya fasulyesinin genetik modifikasyonu hemen hemen tamamlanmış vaziyette. Bugün bizim Anadolu'nun o 10 bin yıllık buğdayı Siyez'le karşılaştırdığınızda insanlar kara kılçık Siyez karşılaştırsın. Bugün neden? Hemen bir somut daha, ben Antalyalıyım, misal vereyim. Deniz sahiline gittiğinizde yazın 17, 18, 20 yaşlarındaki delikanlılarımızın 13-14 yaşındaki kız çocukları gibi göğüslerinin olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi östrojen bombası. Çünkü modern buğday östrojen yüküdür.
Östrojen.
Artı neden bu ülkede kimse konuşmuyor? Bu ülkenin yaklaşık %20'ye yakını şeker hastası.
Maalesef evet.
Çünkü modern buğday şeker yükü. Artı mısır NBŞ 1970'ten beri, hemen bir şey söyleyeyim. Dünyada gıdaya hükmeden 10 şirket vardır. Buğday 4 şirketin elindedir. Bunlara 1970'lerin ortasında Nixon dedi ki Rusya'ya sattığınız mısırın fiyatını arttırın. Hayır dediler. Yani son 30 yıla kadar dünyadaki en büyük lobi finans, silah, enerji iken artık gıda, içecekler ve ilaç endüstrisidir. 5000'den fazla lobici çalıştırırlar, milyarlarca doları lobiye harcarlar. İşte bundan dolayı 1950'lerden başlayarak 1970'lerden itibaren hızlanarak gıdayla insanlığı bitirdiler. Bugün genetikçiler söylüyor. Hastalığın 9'u gıdadan.
Gıdadan maalesef.
Gıdadan. Orada da namuslu insanlar var. Harvard Üniversitesi'nden bir hoca. 1970'li yıllarda kolesterol hikayesini. Yahu dedi, bu kolesterol meselesi esas tehlike yağ değil, şeker dedi. Adamı öyle bir itibarsızlaştırdılar ki adam geri adım atmak durumunda kaldı. Ama bugün artık 3-4 senedir yağ değil problemin şeker olduğu ortaya çıktı. Ve baktığımızda şimdi tansiyon 14.9'du, 13.8, şimdi 12.7'ye indirdiler. Şeker 120 idi, 110'a indirdiler, 100'e indirdiler, şimdi 80'e kadar çekmeye. Yahu bir şey var.
Dünyada genellikle toplumlarda %15 civarında hasta vardır. Toplumun yaz kış değişir tabi ama bu noktada ilaç endüstrisi diyor ki kardeşim bana bu %15'ten para olmaz. Ben benim hepsini kitaba koydum, buna koydum. İlaç devlerinin, CEO'larının lafları. Diyor ki ben herkesi potansiyel hasta yapacağım.
Ne kadar korkunç bir proje.
Evet. Hikaye bu. O açıdan ben buradan yeri gelmişken, eskiden Anadolu'da her köşe başında bir çorbacı vardı. Maalesef şimdi çorbaya da bastırıyorlar, modern buğdayın ununu bastırıyorlar. Ya koymayın be kardeşim şunu. Koymayın. Artı her yer köşe başı pizza, börekçi.
Hamurla insanları aslında
Evet. Evet.
çok
Yani bir şey söyleyeyim. İnsanlar, çok değerli hekimlerimiz var. Ama insanlar önce kendi hekim olmak durumunda. Allah korusun. İhtiyaç olduğunda onların yokluğunu göstermesin. Ama önce insanlar kendi hekimi olmak durumundadır. Ne yiyor, ne içiyor ona bakmak durumundadır. Size şey yaparsanız, bu işi her derdinizi, sıkıntınızı ilaçla çözmeye kalkarsanız, bugün Amerika'da, Amerika'yı iyi bildiğim için söylüyorum. Amerika'da artık devasa ağrı merkezleri var. Çünkü Amerikalıya dayadılar, dayadılar, dayadılar ağrı kesicileri, Amerika perişan oldu.
Türkiye'de de var. Aslında çok dikkatli kullanmak gerekiyor ilaçları. Peki yapay etle ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Vallahi ben yapayın türevin hiçbirine inanmam. Çünkü bu kafanın içindekinin çalışması için proteine ihtiyaç vardır. Protein eğer sağlam ise, siz hiç koyunun aslanı yediğini gördünüz mü?
Görmedim.
O, koyun neyle beslenir?
Otla.
Otla. Peki aslan neyle beslenir?
Koyunla.
Ceylanla, <laughs> koyunla.
<laughs> Şeyle.
Vurdum indir.
<laughs> Tabii ki şaka yaptım ama ne olur bunu şimdi linç yemeyeyim.
Ha. Ha. İşte bu noktada başını evangelistler falan vejeteryanlık ile veganlığı birbirine karıştırmasınlar. Çok farklı şeylerdir.
Siz vejetaryenliği destekliyorsunuz ama veganlığı mı desteklemiyorsunuz?
Hayır, desteklemiyorum. Ben
Yani
saygı duyuyorum. Ama veganlığa saygı falan duymuyorum. Çünkü veganlık bir proje, evangelistlerin projesi. İnsanları mankurtlaştırma projesi. Ha, ben mi?
neyi hedefliyorlar?
Vallahi ben...
Yani veganlıkla neyi hedefliyorlar hocam?
Efendim?
Veganlıkla, yani veganlığı destekleyerek ne hedefliyorlar? Yani hedef...
Herkesi me'e yapmaktı. Kafası basmayan, bununla istedikleri gibi kontrol edecekleri, çalışmayan, zayıf.
Ama şimdi mesela et yemiyorsunuz ama onun yerine işte başka şey, işte mercimekti, nohuttu, baklagillerle destekleyebiliyorsunuz.
Onların hepsi karbonhidrat.